Yani bu telefonu kapatma da yeni moda oldu. Yine kapalı.
Nöbetçiyim dedi ama.
Bu saatte kapıda mı nöbetçi? Allah Allah. Bana bak. Bu Ferhunde'ye falan gitmemiştir inşallah.
Başladın yine kötü kötü düşünmeye.
Ha?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, Sedef'miş.
İyi akşamlar.
Gel kızım.
Bunu mutfağa götürsene Ayşe'cim.
Nedir bu?
İşe girdim ya bugün. Pasta aldım size de.
Oo.
Teşekkürler.
Niye zahmet ettin kızım? Sağ ol.
Bir eve bir size. İyi akşamlar.
Hayırlı uğurlu olsun kızım.
Sağ olun. Leyla yukarıda mı?
Gelmedi daha yavrum.
Mesaiye kalacaktı. Gelir birazdan. Otur.
Aa, ben de kızımın pastasını getireyim bakayım.
Bugün öyle üzüldüm ki. Ferhunde'nin adını ağzıma almam almam. Bugün öyle çıktı işte. Tam da yerinde.
Neyse, oldu bitti. Ben konuştum. Hiç kurcalamayacak. Sen de üzme kendini. Ha?
Ben de sizin başınıza bela oldum. Her yere çanta gibi taşıyorsunuz.
Aman fena mı oldu bak?
Çok güzelmiş burası. Daha önce hiç gelmemiştim.
Bizim patronlardan duyuyordum ben de. Özel bir gece olsa da gelsek diyordum.
Çok teşekkür ederim. Benim için de özel bir gece oldu gerçekten.
Bu gece ışıldıyorsun canım.
Teşekkür ederim.
Bu yanında çok sönük kalacak.
Serdar.
Benimle evlenir misin?
İnanmıyorum. Evet, evet.
Seni seviyorum.
Ferhunde.
Canım. Tebrik ederim.
En yakın arkadaşının buna şahit olması da güzel oldu.
Ben de çok mutlu oldum. Gülşen her şeye layık. İyi şeylere.
Canım arkadaşım.
Pardon.
Aa, neler düşünmüş.
Bu geceyi seninle tanıştığım günden beri planlıyorum. Seninle yaşlanacağız Gülşen.
Ne güzel.
Seni seviyorum.
Ben de duygulandım.
Leyla.
Benim.
Ah. Hoş geldin. Nerede kaldın kızım?
Merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsın ablacığım?
İyiyim. Ne oldu eline?
Bir şey yok.
Bakayım ne olmuş?
Bir şey yok dedim. Nazlı'nın çiçeklerini kaldırırken dikenleri elime battı.
Allah Allah. Hadi gel.
Nöbet uzun sürdü.
Otobüs bekledim. Ne haber Sedef? Nasıl geçti ilk günün?
İyiydi.
Yeni işi şerefine bize pasta getirmiş. Keseyim sana da.
Açtır o şimdi. Pastayla doyurmasın karnını.
Hayır hayır, aç değilim. Alırım ucundan bir lokma. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Yorgun görünüyorsun.
Öyle.
Neyse, seni de gördüm, gideyim.
Otursaydın.
Annem de yalnız. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle yavrum.
Bugün olanlar için tekrar özür dilerim. Bütün gün aklım sendeydi.
Aman takma kafana.
Emin misin?
Evet. Merak etme.
İyi geceler.
Güle güle. Bu hafta cumadan pazara personel eğitim semineri var. Antalya'da. Benim de katılmam lazım.
Aa, niye burada yapmıyorlar?
Öyle işte. Bütün bölgelerden insanlar geliyor. Otel içi uygulamalı dersler falan da olacakmış. Üç yorucu gün.
Gitmen gerekiyorsa gideceksin tabii.
Öyleymiş.
Kaç kişi katılıyor sizin şirketten?
Yeni girenler, bilmiyorum.
Anladım.
Alo.
Annemi verir misin?
Kim? Alo. Necla'cığım. Ben de telefonunuzu bekliyordum ha. Bak.
Gelir gelmez hemen kaymaya çıktık. Bir saat ders aldım, hemen öğrendim.
Aferin sana. Aman Allah korusun, kolla kendini. Oranı buranı kırma.
Anne, süper bir yer burası var ya, şahane.
Oh oh maşallah. Keyfini çıkarın.
Bütün sosyetikler de burada.
Allah aşkına. Resim çekin bol bol. Cem ne yapıyor? Oh oh.
Ben yatıyorum, iyi geceler.
Ha. İyi geceler.
İyi geceler.
İyiyiz biz de, ne yapalım? Bir yandan toplanıyoruz.